Herkese hayırlı akşamlar, günaydın. Şşt. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere, tabi görmediğiniz, şşt, bir tane keçimiz yok. Çünkü o da doğurdu. Hem de iki tane. Şşt. Az sonra göreceksin şimdi babam gidecek. Bunlar azıcık bir kıyık. Ben onları şşt, salacağım. Şimdi onların yanına gidiyorum. Kupriz. Daha orada ya anası, de yavrusu. Ana, ana, kara belli bu. Kimse göremez. Bunlar kara kara. Ana. Ana. Biri de burada yatıyor. Alo, ikiz oldu. Evet arkadaşlar. Tabii biz tarlaya gittiydik. O zaman kendisi doğum yapmışmış. Ölü. Daha birkaç saat oldu. Ana. Gördünüz mü? Emdirelim. Zaten ilk başta bir emdirdim de bir de şimdi. Siyah olunca göremiyorsunuz herhalde. Gel. Evet arkadaşlar, keçiler geldi. Ee, ben onları katarken zaten video çekemem. Şimdi tavuklar burada. Ben bu folluklarda birer tanesini bırakıyordum yumurtanın. Bugün iki, üç, dört, üç tane yumurtlamışlar. Annem de aldı mı bilmiyorum çünkü ben bugün bakmadım. Gördüğünüz gibi. Bunlar da ben alayım. Herhalde annem sabah da aldı. üç tane falan. altı tane oluyor. Bir altı, bir beş. Bugün az. üç tane. Şimdi arkadaşlar öbür oğlakları görseniz. Geçenki doğan. Küçük diyordum. Bir haftada yani bayağı büyük. Bir bakın. Bir bakın. Ali maşallah maşallah. Sen neredesin? Sen neredesin? Ali. Bir bakın nasıl giderler. Küçük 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 küçük. Ali Ali. Tavşanım benim. Tavşan. Tavşanlık.
Evet şimdi öbürünün yanına. Gel gel. Bir kapıya sığamadılar. Gel. Anacığım. Bunlar da burada. Anne. Ne? Sorularınız varsa oğlan cinsiyetini merak ediyorsanız yorumlara bakın arkadaşlar. Ne? Bak bu da. Bu da kuru şey yalar ya. Ben bir de buna şerbet vereyim. Evet sabah görüşürüz. Evet herkese merhabalar. Günaydın. Şimdi keçi tavukları katacağım ama katmayacağım da şu samanın içine. Bu yüzden salmıyorum ben bunları. Kıst. Gel. Hepsini hadi gel. On, on şey zaten tavuk. Şimdi oğlakların yanına gidelim. Annem. Annem analarını burada etti. Yani keçileri de gitti. Alo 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 alo. Demek bu suyu bu. Sürpriz. <laughs> Maşallah. Yengere maşallah. Bakın onlar bir hafta büyük bunlardan, bir haftalık. Bunlar da dün doğdu. Aradaki farka bak. Ay, bu da beni anası sandı. Anası. Anası sandı. Ali Ali. Anası olmadı. Ali.
<laughs> Ali Ali Ali. Nasıl oynarlar? Bak bak anası tanır beni. Ali. Kulaklara uzun uzun. Uzun uzun. Uzun uzun. Evet arkadaşlar. E, cinsiyetlerini be- bilmek istiyorsanız yorumlara bakabilirsiniz. Zaten dün de dedim. <coughs> Gördüğünüz gibi. Şşt. Ali Ali. Şuna doğmadan dövecek. Ana göz kırptı vallahi. Bunlar da sağlıklı. Tavukların peşinden koşarken katmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da o kadardı. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar. Yeni videolar için kanalıma abone olursanız sevinirim.